Edirne'nin Keşan ilçesinde tarlasını sulama maliyetini düşürmenin yollarını arayan çiftçi Ayhan Şahinbaş, taşınabilir römorklu güneş enerji sistemine yatırım yaptı. Römorklu güneş enerjisi sistemiyle tarlasında deneme yapan çiftçi Şahinbaş, güneş enerjisiyle sulama sistemini tercih etmesindeki nedenlerden birinin artan akaryakıt maliyeti olduğunu vurguladı.
Bu sistem sayesinde traktörümüzü artık tarlada bırakmıyoruz. Mazotla alakalı sıkıntımız yok. Bunun dışında motor bakımı, işte diğer arızalar, öyle bir derdimiz de kalmadı bu sistemle alakalı. Sadece güneş varsa sulamamız devam ediyor. Bunun taksitleriyle bir yılda yakacağımız mazot aşağı yukarı daha bile fazla olabilir. Onunla ilgili de daha tasarruflu oldu bu iş bizim için.
Güneş panellerinden oluşan römorklu sistemi kuran firma sahibi Burak Kurtulmuş da şimdiye kadar üretilen en yüksek enerjiyi elde ettiklerini belirttiği bu sistemde açılır kapanır kanatlara monte ettikleri güneş panellerinin açıldığında 60 metrekarelik bir alanı kapladığını ve kolayca taşınabildiğini söyledi.
Arkamda gördüğünüz romorku bu sene üretimini gerçekleştirdik. Romork üzerinde yaklaşık 20 tane panel var. Bunlar 550 watt gücünde her bir panel. Bu paneller 10 beygir gücünde motorları çalıştırmaya yeterli kapasitedeler. Bu romorkları geliştirmemizin sebebi üretici birden fazla parselini sulayabilmesi amacıyla. Bu açık hali, arkamda gördüğünüz hali, açık hali 60 metrekareye yakın yer kaplıyor. Toplandığında romorkun genişliği 1,5 metre, uzunluğu da yaklaşık 7 metre boyunda oluyor. Normal bir romork daha dar oluyor ama birazcık daha uzun oluyor. Bu sayede bizim Anadolu'da, Türkiye'de birçok köy yolunda hareket edebilecek büyüklüğe erişmiş oluyor. Bu sayede birden fazla parsele çiftçi erişerek sulayabiliyor. Bu sistemleri Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nın sunduğu faizsiz sulama kredileriyle alabilirler. Güneş enerjili sulama kredileriyle alabilirler. Bunlar 5 yıl vadeli, 7 yıl vadeli faizsiz krediler. Bunlarla faydalanabilirler. Bu sayede alabilirler. Özellikle banka kredisiyle, sübvansiyonlu krediyle alındığı takdirde normal bir dizel yakıt, fosil yakıtla çalışan motorlardan yılda sarf ettiğiniz yakıt miktarı bu panel romorkunun yıllık taksidinden daha fazla oluyor. Siz havayı kirletmiş oluyorsunuz, akaryakıt taşımış oluyorsunuz, o motorun bakımıyla, rektifesiyle vesairesiyle, yağıyla, suyuyla uğraşıyorsunuz. Ya da traktör bağlıyorsunuz, traktörünüz yıpranmış oluyor, saati yükselmiş oluyor, değeri düşmüş oluyor. Bu sayede hem doğayı kirletmiyoruz, ekolojik bir şekilde tarım yapıyoruz. Hem de sürdürülebilir tarım yapıyoruz bu sayede. Hem de üreticimiz akıllı bir şekilde yenilenebilir enerjilere yatırım yapmış oluyor. Devletin sunduğu sübvansiyonlu krediler sayesinde, faizsiz krediler sayesinde hem de çok uygun fiyatlarla arazisini sulamış oluyor.
Bu sistemle, bu pompalarla ya da işte bu romorkun çalıştırdığı pompayla yaklaşık biz bir seferde 20 dekar yere mısır bitkisine damla sulama sistemini çalıştırabiliyoruz. Bir günde bir kısmı 20 dekarı suladığınızı düşünürseniz yaklaşık herhalde 8-9 saat, 10 saatlere çıkan gün uzun olduğunda yazın sulama sürelerine ulaşacaktır. 10 saat sulama süresi de haftalık sulama süresini kapsayacaktır. Bitki su ihtiyacına göre, ekildiği bölgeye göre değişmekle beraber.